Takım arkadaşlarımın her birisiyle bugüne kadar işlemlerimi çok kolaylıkla yürüttüm. Her türlü sorunuma cevap alabildim. Başta Zeliha Hanım olmak üzere ve tüm takım arkadaşlarımın bu kadar güler yüzlü olması beni memnun ediyor.
Ee, beyaz masamızda sağ olsun e, çalışan elemanlar her türlü yardımcı oluyorlar. Bir evrak getirdiğimizde hemen saniyelerce işimizi hallediyorlar. Allah razı olsun.
Düne kadar pandemi döneminden önce üst katlarda da işlemlerimizi görebiliyorduk. Üst katlara gönderilmeden tüm sıkıntımızı bu beyaz masaların aracılığıyla gayet kolaylıkla yürütebiliyoruz.
Her şeye dikkat ediyorlar. Bunlar da çok iyi, çok memnunum yani. Herkes için itibarları çok iyi, ilişkileri çok güzel. Çok iyi ilgileniyorlar. Onlar için çok memnunum.